Ne güzel bir ağaç. Memati mi burada?
Evet gülüm.
İlk defa bir sırrını paylaşıyorsun benimle.
Belki de son.
Anlamadım.
Leyla, benim kaderim bir namlunun ucunda. Memati gibi bir başka yarenim de Azrail. Ola ki bir namlunun ucu beni kardeşimin yanına davet eder. Elif, Elif mezarımı burası bilsin. Ha ben ha Memati. Kızım her ziyaretime geldiğinde ben nasılsa burada olurum.
Niye böyle şeyler söylüyorsun ki?
Dünyanın bin bir türlü hali var.
Tamam. Bin bir türlü hali var ama mezarın bile olmayacak ne demek?
Mesela diyorum.
Sen ölmeye gidiyorsun. Niye bunu yapıyorsun?
Ağlama gülüm. Senden başka güvenecek kimse yok. Ağlarsam ben nasıl giderim?
Gitme.
Bir hata yaptım. Büyük bir hata yaptım. Onun da bedeli gitmek.
İnsanlar ne hatalar yapıyor. Sana mı kaldı hataya karşılık ölmek?
Madem adımı Polat, soyadımı Alemdar koydular, bu da ismimin şanı olsun.
Sen ne vicdansız, merhametsiz, gaddar bir adamsın. Hadi beni hiç sevmiyorsun. Annene babana da mı üzülmüyorsun? Kızına da mı acımıyorsun?
Leyla,
Madem babasız bırakacaktın, bıraksaydın Amerika'da kalsaydı. Hiç olmazsa babasız büyümezdi.
Güzel yüzlüm.
Ben anladım. Senin kalbin yok. Sen hiçbirimizi, hiçbir şeyi sevmiyorsun. Memati'yi bile sevmiyorsun. Kardeşim yanına geleceğim diyorsun. Bir sor bakayım Memati senin yanına istiyor muymuş? Ya istemiyorum, git. Neden bana söyledin ki? Bıraksaydım bilmeseydim.
Elif benim yaşadığımı öğrenince en çok bunun için sitem etti. Keşke bilseydim diye. O gün içimden söz verdim. Bir daha bunu kimseye yaşatmayacağım diye.
Seni nerede öldürecekler?
Aşkın olmasa ölüm gelir alır gider.
Suriye'de.